Salın hepsini üstüme gelsinler. Teker teker karşıma çıksınlar. Güçleri yeterse beni yıksınlar. Başım dik alnım açıkken ben bu alemde kendimi tek geçerim. Bu alemde kendimi tek geçerim. Bu alemde kendimi tek geçerim.
Adres burası. Vay vay vay. Azmi lavuğu harbiden paraya kıymış lan.
Ne bu kadın niye telefonunu kapalı tutuyor?
Şimdi kendisine sorarsın bak ışık yanıyor.
Senin ne işin var lan burada?
Buyurun soldan. Alo. Azmi abi.
Solmaz biraderler yanında demek. İyi iyi, hemen al getir onları buraya. Hemen.
Tamam Azmi abi. Tamam.
Telefonla ulaşamayınca ne oluyor diye Selmin'e bakmaya geldik. Sonra bizi alıkoydular. Emaneti gösterince bir şey de yapamadım.
Ee annem nerede?
Hala annem diyor ya. Oğlum olan olmuş lan. Almış götürmüş kadını.
Ne oldu lan Tercan? Ha? Müzik attı galiba. Hadi yürüyün. Azmi abi sizi bekliyor.
Ulan ben sana dedim değil mi? Biz bu işi beceremeyiz dedim. Bu iş bizi aşar dedim değil mi? Biz kim, Azmi kim? Cin olmadan şeytan çarpmaya kalkarsan olacağı bu işte. Ulan senden var ya bir cacık olmaz.
Doğru konuş lan hayvan. Yarım günlük müydü lan senin insanlığın? Yolda gelene kadar abilik yaptın, geldin buraya yine içinden it çıktı.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen abinle?
Lan senin gibi abi olmaz olsun lan. Ne zaman yanıma yaklaşsan üzerime pislik sıçratıyorsun. Tipe bak abiymiş.
Oğlum lafını bil, dilini kopartacağım şimdi.
Çocuklar yapmayın.
Baba iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Tercan, Uras. Uzatmayın artık. Oğlum siz ne biçim kardeşsiniz ya?
Ya bunun gibi kardeş olmaz olsun be. Bana kardeş olacağına dağ taş olaydı Allah'ın dingili.
Hadi yürüyün. Azmi abiye gidiyoruz.
Eko ben bu köpekle aynı havayı solumam. Söyle Azmi abiye ben onunla sonra konuşacağım.
Ama Azmi abi ikinizi istiyor.
Ya bu gerizekalı gelse ne olur gelmese ne olur. Bu zaten Azmi'nin çanağını yalamıyor mu?
Tamam Tercan tamam. Seninle sonra hesaplaşırız. Hadi yürüyün geç kalıyoruz.
Ulan Tercan yine yedim lan yaptığın insan taklidini. Lan yedim bir de insan gibi davrandım ama aynı tas aynı hamam. Lan ben seni ilk gördüğüm yerde ağzını burnunu dağıtmasam şerefsizim lan. Şuradan bir yerden dön önce Eşref abileri bırakalım.
Yok geç kalırız o zaman.
Ya sen dönsene oğlum beş dakika. Adam hastalıktan yeni çıktı sebep mi olalım?
Bana bir şey olmaz. Ben de geliyorum.
Ya baba olmaz öyle şey. Biz eve gidelim seninle.
Ya dön dön şuradan amma naz yaptın ha.
Öt bakalım Uras. Birkaç dakika daha öt.
Abi hesapları şimdi mi halledelim?
Yarın hallederiz.
Buyur birader. Birine mi bakmıştın?
Hasan'a bakmıştım da.
Tamam bırak gelsin.
Lan sanki mekan bastık anasını satayım ha.
Bırak bu işleri. Otur. Hayırdır Tercan'ım? Sen bizim mahallenin yolunu bilir miydin? Hangi rüzgar attı seni buraya?
Ayıp ediyorsun sen ya. Ne zaman unuttum lan kan kardeş olduğumuzu? Bizim mahalleden sıkıldım geleyim bir hatırını halini sorayım dedim ya. Fena mı ettim ya?
Ne demek koçum? Başımla beraber. Sizin mahalleyi günahım kadar sevmem biliyorsun. Ama sen ve Uras başkasınız. Ne zaman isterseniz kapım açık.
Biliyorum sen biliyorum.
Senin bir derdin var anladım.
Benim Azmi'den başka ne derdim olacak ki?
Lan oğlum kaç defa dedim bırak o hırtı gel benim yanıma.
İyi diyorsun da oğlum buranın raconu başka. Hem gelsem seninkiler alacak mı beni aralarına?
Bırak da ona ben karar vereyim lan. Aç mısın? Bir şeyler söyleyeyim mi?
Yok ya sağ ol. Bir kahveni içerim.
Tamam. Sacit bize iki kahve. Özlemişim oğlum seni lan. Ee anlat bakalım. Ne oldu da iyice tırsın Azmi'den?
Oo. Tercan cücüğü nerede? Neyse neyse ben onunla sonra hesaplaşırım.
Ya bu kadar tiyatroya ne gerek var? Arasaydın gelirdik.
Yok canım. Artık sizinle muhatap olmuyorum. Aramıyorum da aratmıyorum da. Sadece aldırıyorum.
Eyvallah. Bize uyar. Azmi.
Azmi mi? Oğlum biz seninle mahalleden kısa dönemde arkadaş mıyız? Ne Azmi'si?
Aslında benim sana söyleyeceğim başka sıfatlar da var da. Neyse artık. Annem nerede?
Anne. İçeride istirahat ediyor.
İyi, istirahat etmesi iyi olmuş. Yolumuz uzun. E hadi getir artık.
Allah Allah. Getirmesem ne olur?
Getirtiriz. Annemi alıp gidiyorum. Sen de yakasından düşüyorsun.
La git. Neyse fazla uzatmayalım. Asıl siz ikiniz benim yakamdan düşüyorsunuz. Bak. Bak bak. Burada ne var? Senin iş başındayken çekilmiş görüntülerin var Uras Bey. Yani Uras Bey, Kodese girmeye çeyrek var. <laughs> E tabi çok yoruldun, biraz dinlenmen lazım. Ben bir de beni sevmiyorsunuz ha. Tüh. <laughs> Ben aslında ne kadar iyi bir adamım ha. Ama bütün bunlardan önce çok tatlı bir dayak var. Hoş geldin dayağa. Vallahi yemeden şuradan şuraya bırakmam. Ne o? Eko sana yedek don getirsin mi? Niye güldün?
Sizin öldüğünüz yerde ben can çekişirim Azmi. Senin kafa buna basmıyor ya, ben ona güldüm.
Bravo, vallahi bravo. Mektep yaramış koçuma. Kitabın ortasından konuştum. Ama işi fazla uzatmayalım. Hı?
Başlayalım da önce bir annemi görsem. Son kez.
Tamam lan. Sana son kez bir cici babalık daha yapayım. Gidin getirin ablanızı.
Gecikiyoruz.
Tamam tamam merak etme.
Abla, Azmi abi seni istiyor. Uras da içeride.
Ne olacak şimdi baba? Ne yapıyordur acaba Selmin ablayla Uras?
İnşallah başına kötü bir şey gelmez. Ulan şu Tercan'a bak ya. Çekti gitti herif. Anneme ne olur, kardeşime ne olur demedi herif.
Ya Uras'a bir şey yaparlarsa?
Aklına kötü şeyler getirme. İnşallah bir maraza çıkmadan Selmin'i alıp gelir.
Baba şaka mı yapıyorsun sen? Azmi itinin yanına gitti. Of. Uras.
Vah vah vah. Zeki Müren'den de üşüdüm üstümü örtsene annemi çalayım mı? Hı? Bu ne ya? Beni de ağlatacaksınız vallahi.
Adi herif. Yetmedi mi yaptıkların? Ne yapacaksın orası?
Tamam anneciğim, merak etme. Bir şey yapamaz.
Oo, bu ne uysallık. İki dakikada köşe minderine dönüverdin. He, anladın tabii yolun sonunun geldiğini.
Kimse kıpırdamasın. Polis! Kaldırın elleri. Kaldır, kaldır, kaldır.
Kimse çıkmasın dışarı. Buranın sorumlusu kim?
Benim amirim.
İyi, gel bakalım, arama yapacağız. Şikayet var.
Kim etti, ne şikayeti?
Uyuşturucu. Her tarafa bakın arkadaşlar, dip köşe.
Kimlikler beyler.
Amirim buldum.
O ne ya? O orada durmaz ki.
O ne demek o?
Yani amirim burada öyle mevzular olmaz demek istiyorum.
Olmaz da bu ne? Toplayın hepsini götürüyoruz.
Amirim bunları ne yapıyoruz?
Alın bu ikisini de.
Ya bizi niye götürüyorsunuz? Ne suçumuz var?
Sen ne saklıyorsun bakayım? Kamera kaydı. Yürü. Gel. Dur dur. Bayanla delikanlıyı öndeki arabayı alalım. Siz burada kalın arkadaşlar. Merkeze gidiyoruz.
Vay be. Uras'ımdaki azme bak. Gitti üniversite kazandı ha.
He. Bir de mimarlığı kazanmış lavuk, sorma. Bir de arkadaşlar edinmiş kendine kıl kıl. Günde üç öğün beyinlerine odunu vereceksin adam olmazlar ha.
Okul bebeleri lan işte.
Buyur abi.
Al bakalım.
Eyvallah sen sağ ol.
Aa, nereye gidiyoruz biz böyle? Şubeye gitmeyecek miydik? O minibüs nereye gitti?
Onlar pikniğe gidiyorlar abla.
Nasıl yani?
Azmi'nin canı mangal çekmiş. Değil mi Uras?
Yani ne dolaplar dönüyor burada, söyleyin bakayım bana ha?
Anneciğim bak kim var orada.
Aa, Tercan.
Helal lan size.
Tercan.
Bitti bak anne, kurtuldun.
Aa, sıpalar bana bile yutturdunuz.
Anneciğim bak bu Hasan abi.
Merhaba.
Ne oldu?
Karagümrük'ten. Tercan'ın ıslah evinden kan kardeş.
Zaten az önceki tiyatroyu da kendisi hazırladı.
Ya Allah razı olsun. kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
Ne demek? Geçmiş olsun. Anaların yoluna canımız feda.
Lan bir ara kaçacaksın sandım harbiden.
Yürü git lan. Sen asıl o lavukları nasıl atlattın onu anlat.
Eko'ya İstanbul turu yaptırdım.
<laughs> Hadi gidelim anne, bizim araba burada.
Tekrar teşekkürler.
Eyvallah anne.
Abicim dile benden ne dilersen. Vallahi dünyaları verdim bu akşam ona.
Kes lan. Öyle ucuz kurtulamazsın. Tercan anlattı üniversiteye girdiğini. Okul bitince afilli bir mekan yaparsın artık abine.
Lafım olur be abi de bir bitsin bakalım.
Biter lan. Sen de bu kafa varken okul da biter, her şey de biter. Bana bak, sakın kıçını kaldırıp bizi unutmaya kalkma. Alırım paçanı aşağı ona göre.
Olur mu öyle şey abicim ya?
Ha şöyle, koç maşallah.
Bu alemde kendimi tek geçerim.
Abi nereye gidiyoruz?
Ne oluyor ya?
Amirim, bizim çocuklar merak ediyor da nereye gidiyoruz?
Kes kes. Burada soruları ben sorarım. Sana ne oluyor?
Peki amirim, peki.
Abi kesecekler mi bizi burada?
Vallahi abi kimsenin ruhu bile duymaz.
Oğlum bir susun ya. Bir manalı konuşmayın, bir sakin olun.
Biz bir su döküp geliyoruz. Davrananı yakarım.
Enayi dümbelekleri.
Ya lan ne yakınıyor?
Çişim geldi abi.
Tüh lan. Bilseydim altını bağlardım oğlum. Dallamaya bak hele. Çişi gelmişmiş. Sırası mı lan şimdi çişin?
Abi bunun sırası mı olur?
Kes lan kes.
Zahmet etmişsin Selmi. Buraya kadar gelmene hiç gerek yoktu.
Ay öyle şey olur mu Eşref ya? Senle Menekşe alasmalık demeden nasıl gideriz?
Gitmeyin tabii. Sonra bu kız hafiyeliğe soyunup benim kafamı gagalıyor.
Hadi bakalım. İnşallah yüzün hep böyle güler. Yeni hayatını yeniden doğmak olarak düşün, olur mu? Eskiden ne var ne yoksa hepsini sil at gitsin.
Evet, ben de aynen öyle düşünüyorum. Sizin için de her şeyin en iyisi olur inşallah.
Hiçbir şey dert etme. Bir şey olursa beni ara. Ben hemen gelirim.
Veda etmeden öyle kaçar gibi gittin. Hadi onu anladım. Ama bunca zaman neden hiç aramadın? Hiç mi özlemedin? Hiç mi hakkım yok?
Ya böyle konuşma be Menekşe. Ya kimsenin haberi olmaması gerekiyordu. Hem benim öyle vedalaşmak falan işim olmaz biliyorsun. İşte sen ben yapamadık. Olmadı. Yeni bir başlangıç ikimiz için de en iyisi.
Haklısın be Uras. Öyle okul kazanıp Eskişehirlere gidince insanın kıçı kalkıyor. Laflara bak ya.
Menekşe. Bak ben başka telden çalıyorum, sen hala dokuz sekizlerdesin. Olmuyor işte, beceremedik, anla. O gece restorandan şutlandık ya. İşte sen o gün söylediklerine zaten her şeyi bitirdin.
Benim hatam yani hepsi, öyle mi?
Menekşe, sen bir kere olsun benim bu mahalleden kurtulacağıma inanmadın. Azmin yamağı iti ol dedin. Benden hiç yapamayacağım bir şey istedin sen. Sen işte o an bendeki seni bitirdim Menekşe.
Bitmedi Uras. Öyle kolay kolay bitmez.
Eh neyse, e, yolcu yolunda gerek. Gidelim artık biz. Her şey için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.
Güle güle Selmi.
Eşref baba sağ ol, görüşürüz.
Eşref baba kusura bakma.
Dert etme oğlum. Böylesi daha iyi. Menekşe de atlatacak bir şekilde.
Eyvallah abi.
Hadi. Hayırlı yolculuklar. Unutmayın ha. Ara sıra bir telefon çakın, tamam mı?
Bu aşk böyle yarım kalmayacak Uras.
Bu alemde kendimi tek geçerim.
Aa, çocuklar uyumuşum ben, neredeyiz?
Geldik anneciğim. İşte yeni yuvamız.
Aa, ne güzelmiş buralar.
Oo, daha dur sen şehir merkezini görmedin. Sen geldin ya, Eskişehir başka güzel oldu be anne.
Aa, sıpa seni. Nasıl ağzın laf yapıyor öyle? Vallahi ben sizleyim ya. Son derece mutluyum. Her şey tabii daha güzel olacak. İstanbul'u çok çabuk unutacağız. Değil mi Tercan?
Ha öyle öyle.
Az kaldı bakalım evimizi beğenecek misin?
Ha, beğenirim tabii, niye beğenmeyeyim? O bak ne diyeceğim. Şimdi bekar evidir orası. Öyle doğru düzgün yiyecek bir şey yoktur. Gidip bir yerde kahvaltı edelim mi?
Vallahi kıyak fikir. Değil mi lan Terco?
Oğlum vurma lan.
Ne oldu lan, acıkmadın mı sen ha?
Acıktım anasını satayım.
<laughs> Durun lan durun. Mortu çekeceğiz gülmekten.
Daha sabah olmadan yayılmış alemde. Bütün İstanbul bunu konuşuyormuş abi.
Konuşmaz olur mu lan? Koskoca Azmi, çakal Azmi. Fena mantarlamış bu sefer. <laughs>
Düşünsene abi. Bütün gece minibüste beklemişler.
Lan beş paralık olmuş adam. Zerre fiyakası kalmamıştır. Acımasız lan bu çocuklar.
Elime bir daha düşsünler, ben de acımayacağım abi. Bana da sarılayım numarası yaptılar. Ama bir dahakine yemem abi.
Ne biçim voley çevirmek bu? <laughs> Hala gülüyorum. Tamam tamam uzatma sen de. Yediğin dayakla otur oturduğun yerde.
Ama abi oyacaktık hani bu herifleri. Eskişehir'e dönüyorlarmış. Haberi geldi.
Kes lan. Sevdim bu çocukları. Hiçbir şeyden korkuları yok. Böyle adamlarla düşman olunmaz. Çalıştırsanız lan saksınızı. Şehrimizde iki nezih iş bitirici eleman var. Kullanmak lazım bunları.
Öyle diyorsan öyledir abi.
Ben Tercan Efendi'yi bulup karşıma oturtun. Adam gibi konuşalım bakalım.
Konuşursun abi. Ama hala getirmesi gereken bir mal var. Hatırlıyorsun değil mi?
Tamam lan. Karı gibi kıskançlık yapma. Gidin bulun şu herifi neredeyse.
Günaydın baba.
Günaydın şekerpare. Ne o? Omletin kokusu mu seni buraya sürükledi yoksa?
Evet.
Hmm.
Efendim Uras. Ne haber? Döndünüz mü?
Geldik hocam geldik.
Dönmüşler. Yok yok sana söylemedim. İrem'e söylüyorum. Hı. Yok değil mi bir şey?
Endişelenecek bir şey yok hoca. Gerçi taklaya geliyorduk ama hallettik.
Azmi mi?
Ya bırak şimdi o ölüsü kınalıyı. O dersini aldı şimdi ezbere durdu evde. Ya annemi de getirdik ha.
Annen de mi geldi? İyi selam söyle ona çok.
Eyvallah eyvallah söylerim tamam.
Uras. Bir daha öyle habersiz habersiz İstanbullara gitmek yok, tamam mı?
Aa dur daha beraber gideceğiz. Boğaz'da yemek yiyeceğiz.
Bırak Allah'ını seversen, boğazı batsın ya. Burada daha iyileri var ha. Burada yeriz.
Ha iyi hatırlattın hocam be. Şöyle bildiğin güzel kahvaltı edebileceğimiz bir yer var mı?
Var tabii. Bak şimdi hani bir tepeye çıkmıştık ya seninle motorlarla beraber.
Allah Işık Hoca'nın dediği kadar varmış. Manzara on numara değil mi anne? Ne oldu beğenmedin mi?
Yo çocuğum. Yo her şey çok güzel.
Ya ne o suratın? Kahvaltıyı mı beğenmedin?
Ya yok be oğlum. Ya nasıl olacak şimdi ben buraya geldim? Nasıl yapacağız biz bu işi? Bak sana da yük olacağım. Hem derslerine zaman ayıramayacaksın.
Olmuyor ama anne bu laflar. Hem sen yanımdayken kimse önümde duramaz biliyorsun. Öbür türlü aklım sendeydi yani. Ne çektim bir Allah bilir bir de ben. Hem azmiyetinden kurtulduk artık. Bundan sonra vız gelir tırıs gider. Değil mi lan?
Tercan. Hala kırk sene düşünsem senin Azmi'ye karşı çıkacağın aklıma bile gelmezdi. Ama dün gece yaptıklarını gördükten sonra... Bak canım, sen de hayatında kendine yeni bir sayfa açabilirsin.
Tabii tabii. Açarız artık yeni sayfa mı olur ne olur göreceğiz. Bir işin ucundan tutacağız attı zatında. Ulan Uras okuyacak, çalışıp anneme bakacak. E ben ne halt edeceğim? Bildiğimiz tek sanatın sonu hapis. Ah ulan Tercan ne işe yararsın oğlum sen? Ben bir işeyim.
Oha öküz. İşim denir mi oğlum? Lavaboya gideceğim de.
Niye lavaboya mı işiyorsun?
Abi isminiz Tercan mı?
Duruma göre değişir. İyi haber varsa benim. Ne oldu?
Telefonunuz vardı abi.
Ne ayak lan bu? Alo ben Tercan.
Şahin ben.
Ha, Şahin abi buyur.
Estağfurullah. Maşallah şanınız aldı yürüdü. Mekana teşrif etseniz de seninle şu yarım kalan işi konuşsak yüz yüze.
Şey, şimdi abi... E...
Bırak abim abi. Ben dün yaptığınız lavukluğu unuttum. O dava kapandı. Şimdi söyle bakalım. Gelecek misin, gelmeyecek misin?